Merhaba arkadaşlar, bu videoda yararlı ve zararlı cemiyetlerden bahsedeceğim. Bu cemiyetler Mondros'tan sonra yapılan işgallere karşı oluşturulan cemiyetlerdir. İlk olarak İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Bu cemiyet Ege bölgesinin Türklere ait olduğunu duyurmak için ve İzmir ve çevresini Yunan işgalinden kurtarmak için kurulmuştur. Reddi İlhak, İzmir ve çevresini işgallerden kurtarmak için kurulmuştur. Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti öncelikle Erzurum Kongresi'nin toplanmasına yardımcı olmuşlardır. Trabzon ve çevresini Rum saldırılarına karşı korumak için kurulmuşlardır. Şark Vilayetleri, diğer adıyla Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Bu cemiyet Erzurum Kongresi'nin toplanmasına yardımcı olmuştur. Doğu illerinin Ermenilere verilmesini engellemek amacıyla kurulmuşlardır. Vatan yani Le Pais, Albayrak ve Hadisat gazetesini çıkarmışlardır. Kilikyalılar Cemiyeti Adana ve çevresini Fransızlara ve Ermeni işgallerinden kurtarmaya amaçlamışlardır. İstanbul'da kurulmuşlardır. Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti Sivas'ta Melek Hanım tarafından kurulmuştur. Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Bu cemiyet Trakya'nın Rumlara verilmesini engellemek amacıyla kurulmuştur. Trakya Cumhuriyeti adı altında devlet kurmayı da düşünmüşlerdir. Milli Kongre Cemiyeti Doktor Esat Işık tarafından kurulmuştur. Vatanın bütünlüğüyle ilgili kararlar alınmıştır. Doktor Esat Işık raporunda Kuvayi Milliye tabiri ilk kez kullanıldı. Basın yoluyla işgallerin haksızlığını duyurmaya çalışan cemiyettir. Kars İslam Şurası ilk yararlı cemiyettir. Ermenilere karşı mücadele etmişlerdir. Gizli Karakol Cemiyeti İstanbul'da kurulmuşlardır ve milli mücadeleye destek olmuşlardır. Mimmim Cemiyeti, bu cemiyet İstanbul'dan Anadolu'ya silah nakli yapmıştır. Kurtuluş Savaşı'na askeri destek vermişlerdir. Yararlı cemiyetlerden sonra zararlı cemiyetler ise ikiye ayrılır. İlki azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler, ikincisi ise Türklerin kurduğu zararlı cemiyetler. Azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerden ilki Mavri Mira Cemiyeti. Bu cemiyetin amacı Büyük Yunanistan yani Megali İdea'yı kurmak. Etnik Eterya cemiyetin amacı aynı Mavri Mira'da olduğu gibi Büyük Yunanistan Devleti'ni kurmak ve bu cemiyet Mavri Mira Cemiyeti ile ortak çalışmalar yapmıştır. Pontus Rum Cemiyeti amaçları Pontus Rum Devleti'ni kurmak. Hınçak ve Taşnak Cemiyeti Doğu Anadolu'da Ermeni Devleti kurmak ve bu cemiyeti Ermeni Patriği kurmuştur. Alyans İsrailit Cemiyeti Yahudiler tarafından Filistin'de bir Yahudi devleti kurma amaçlanmıştır. Azınlıkların kurduğu cemiyetler bunlardır. Şimdi ise Türklerin kurduğu cemiyetlere bakalım. İngiliz Muhipler Cemiyeti. Bu cemiyet kurtuluşlarını İngilizlerin himayesine girmekte görmüşlerdir. Wilson Prensipleri Cemiyeti işgallerden kurtuluşun ABD himayesine girerek olabileceğini savunmuşlardır. ABD mandaterliğini savunmuşlardır. Sulh Selameti Osmaniye kurtuluşu padişahtan gelecek emirlerde görmüşlerdir. Nigehban Cemiyeti Osmanlı Devleti'nin askeri tarafından kurulmuştur. Teali İslam kurtuluşlarını İslam birliğini sağlamakta olduğunu düşünmüşlerdir. Konya isyanında etkili olmuşlardır. Hürriyet ve İtilaf 1911 yılında İttihat ve Terakki'ye karşı kurulmuşlardır. Milli mücadeleye karşı çıkmışlardır. Kürt Teali Doğu ve Güneydoğu'da faaliyetlerini sürdürmüşlerdir. Amaçları bağımsız bir Kürt devleti kurmaktır. İngilizler tarafından desteklenmişlerdir. Yararlı ve zararlı cemiyetler bunlardır. Not olarak ise bu yararlı cemiyetler Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. İkinci bir not, bu cemiyetlerin sonunda Müdafaa Hukuk Cemiyeti varsa ve bölge, il, ilçe ile başlıyorsa bunlar yararlı cemiyetlerdir. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.